İşte şarkıyı dinlerken madem unutacaktın beni niye yarattın şarkıları var değil mi? Eski. Sa- saçını değişmem, den cenneti falan. Sensiz cennete bile girmem. Efendim, Allah'la alay eden espriler, dizi filmler, şarkılar, türküler. Bunlar adamı dinden çıkarır. Dinden çıkaran şeyler içerisinde karşınızda yaparsanız, söylerseniz dinden çıkarsınız. Bir kere bu tamam. Bir kimse küfrü gerektiren bir laf söylerse, bir iş yaparsa dinden çıkar. Dinden çıkanın nikahı da düşer. Küfre girenin nikahı da düşer. Teninden nikah kıyması lazım. İbadetleri bir görüşe göre ibadetleri sıfırlanır. Bir görüşe, tabii ne sandın? Bir görüşe göre, iki görüş var bununla ilgili. Bir görüşe göre ibadetler sıfırlanır. Baştan her şeyi kaza etmesi lazım. O güne kadar. Yanlışlıkla da olsa. Bazı alimler demiş ki zekatla haccı iade etmese de olur, pahalı çünkü. Pahalı demişler. Şimdi herif hacca gitmiş elli bin lira yok, bir daha elli bin lirası. Nasıl yapacak? Zekatları nasıl ödeyecek? Böyle demişler.